Türkiye Cumhuriyeti kabile devleti midir? Neden böyle söylüyorum? Çünkü mahkeme kararı var, yürütmeyi durdurma kararı var. Arka tarafta adam sondaja devam ediyor ya. Kamuoyuna diyor ki ben bu kararı tanımıyorum, ben çalışmaya devam ediyorum diyor. Eğer bu Fatsa'da böyle oluyorsa bu hükümetin ayıbıdır. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerin ayıbıdır. Yani bir firma dışarıdan gelecek, elin oğlu gelip benim memleketimi zehirleyecek. Benim mahkemem de buna yanlış diyecek. Sen halkı zehirliyorsun diyecek. Sen toprağı zehirliyorsun, yürütmeyi durduruyorum diyecek, ben tanımıyorum diyecek. Kimsiniz lan siz? Siz kimsiniz? Ve hükümet, siz neden buraya sahip çıkmıyorsunuz? Burası vatan toprağı değil mi? Yukarı tepe, yukarı bahçeler vatan toprağı değil mi? Fatsa vatan toprağı değil mi? Burası Türkiye Cumhuriyeti'nden ayrı bir yer mi? Yani burayı savunmak emniyetin görevi, jandarmanın görevi değil mi? Vekiller, iktidar partisi vekilleri. Siz neredesiniz kardeşim ya? Siz bu memleketin vekili değil misiniz? Diğer siyasiler. Ya elin oğlu gelmiş ve mahkeme kayıtlarında, tutanaklarda var. FETÖ ile iltisaklı bir şirketten bahsediyoruz. FETÖ ile iltisaklı bir şirketin burada hakkını takip etmek, ona savunuculuk yapmak buradaki yerel makamlara düşmüyor. Ve buradan uyarıyorum. Kim ki, hangi bürokrat buradaki mahkeme kararını uygulamıyorsa, Sayın Validen aşağıdaki jandarmaya kadar ve bürokratlara kadar kim mahkeme kararını uygulamıyorsa bu firma gibi FETÖ ile iltisaklıdır. Bunun hesabını sadece biz değil, bu devlet de soracak. Firmaya mahkeme kararına rağmen ayakçılık yapan kimse, bürokrat, vali, aşağıdaki güvenlik görevlisi hepsinden hesap soracak. Bu millet soracak. Kimse burayı dağ başı zannetmesin. Kimsiniz lan siz? Yani mahkeme kararını tanımayacak kadar bu vurdum duymazlık, bu pervasızlık, siz kimsiniz? Ve Sayın Valim, burada eğer mahkeme kararı alınmışsa, yargı kararı varsa gelip bunu eğer bu işletmeyi burada kapısına mühür vurmuyorsan, gelip burada hala sondaj yapıp da Yukarı Tepe köyünü aşağı doğru kaymasına müsaade ediyorsan bunda sizin de payınız var.